Benim genel merkezim bana git Urfalılara hizmet için çöpçü ol dese çöpçü olurum. Git orada hamal ol dese hamal olurum. Ben bu saatten sonra Allah'ımdan ne istiysem bana verdi. Bana düşen bu halka hizmet, bu halka hizmet hakka hizmettir. Onun için yani mevki, makam hiç umurumda değil. Ama şunu söyleyeyim, Urfalılar istedikten sonra her şey olur tabii ki. Bu şehir iyi idare edilmiyor. Her aslanın gönlünde bir şey yatar. Bana dersense benim gönlümde yatan nedir? İktidara gelip ülkede Adalet Bakanı olmaktır aslında. Gönlümde yatan bu. Ülkede adaletin nasıl tevzi edildiğini bu ülkenin tüm insanların kendi ruhunda bunu hissedebilmeli. Devlet adaletle yaşar. Kıblemiz adalet. Yani böyle din istismarıyla devlet idare edilmez. Kurban olsunlar dinimize. Dinimiz adalet dini. Dinimiz liyakat dini. Dinimiz ahlaksızlığı kabul etmez. Dinimiz adam kayırmayı kabul etmez. Ama yaptıkları bu. Yaptıkları bu. Urfa'da her türlü adaletsizlik var. Her türlü kayırmacılık var. Kurban olsunlar. Burası peygamberler şehri, peygamberler şehri. En fazla adaletin tecelli etmesi gereken yer Şanlıurfa iken en büyük adaletsizliğin yapıldığı yer Şanlıurfa. Temizlik imandandır canım ablacığım. O köylü vatandaş diyor ki su olmadığı için diyor, o bir aydır yıkanamadım diyor.